Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda futbolun görünmez isimleri, çoğu zaman tartışmaların odağı olan, bazen takdir edilen, bazen de eleştirilen isimler, hakemleri ele alacağız. Hiç düşündünüz mü? Tüm hakemler bir takımda toplansaydı nasıl bir performans sergilerlerdi? İşte bugün bu soruya yanıt arıyoruz. Tüm hakemleri bir araya getirip sahaya sürüyor, onlarla rebuild yapıyoruz. Bakalım futbolu yönetenler sahada nasıl bir mücadele ortaya koyacak? Hadi başlayalım. Videomuza devam etmeden önce abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Tüm hakemlerimizi Bodrum FK takımında bir araya getirdik. Kadromuzda oldukça deneyimli ve başarılı hakemler bulunurken çoğu tartışmaların merkezinde bulunan ve performanslarıyla eleştirilen hakemlerimiz de bulunuyor. Kalede son dönemlerin ismi sıkça duyulan hakemi Halil Umut Meler yer alıyor. 83 reytinge sahip 1.87 boyundaki Halil Umut Meler kalecilik için en iyi adaydı. Sol bekte geçmiş dönemde hakemliği bırakmış olan 81 reytingli Hüseyin Göçek var. Stoper ikilisini ise belki de ismi en çok tartışılan hakemlerden olan Ali Palabıyık ve Bülent Yıldırım oluşturuyor. Bu ikilinin reytingleri ise 80. Sağ bekte takımın en sevilen ismi, tüm camialarda kabul görmüş bir hakem Fırat Aydınus. Fırat Aydınus da 81 reytinge sahip. Defansif orta saha ikilimiz Şampiyonlar Ligi finali ve Dünya Kupası yarı finali ile belki de ilk 11'deki en başarılı isim Cüneyt Çakır ve kariyeri çok olaylı bir Trabzonspor maçı ile biten Deniz Ateş Bitner. Cüneyt Çakır 85 reytingle takımın en önemli oyuncularından biri olurken Deniz Ateş Bitner 78 reytingle takımın en düşük reytingine sahip oyuncusu. Ofansif orta saha mevkisinde teknik bir isim göze çarpıyor. Hakemlik yaptığı dönemde başarılı bir performans sergileyen, taraflı tarafsız çoğu grup tarafından kararları saygıyla karşılanan Mete Kalkavan 86 reytingle takımın yaratıcılık kısmını üstlenecek. İleri üçlümüz tam bir efsaneler karması. Sağ kanatta Cüneyt Çakır'dan sonra Avrupa'da en başarılı hakemlerimizden biri olan Erman Toroğlu. 82 reytinge sahip Erman Toroğlu'nun yaşı sebebiyle ilerleyen senelerde reytinginde bir düşüş olup olmayacağı merak konusu. Sol kanatta ise günümüzün de en çok konuşulan isimlerinden Ahmet Çakar. Kimilerine göre hakemlik yaptığı dönemde çok tartışmalı kararlara imza atan Ahmet Çakar 85 reytingle takımımızın sol kanattaki gücü olacak. Ve en ileri uçta takımın gol makinesi, günümüzde yaptığı hakem yorumları ile saygıyla karşılanan efsane hakem Bünyamin Gezer. 84 reytinglik gücü ile Bünyamin Gezer takımın gol yükünü sırtlayacak. Yedeklerde ise Süper Lig'in standart oyuncuları 65-70 reytinge sahip oyuncular bulunuyor. Bakalım bu efsane hakem kadrosu Süper Lig'de nasıl bir sıralama yakalayacak? Avrupa kupalarına katılabilecekler mi? Şimdi hep birlikte 3 sezonluk maceramızda ilk sezonun sonuna doğru ilerleyelim.
İlk sezonda 88 puan ile ligin zirvesinde bulunan takımımız şampiyonluğu en yakın rakibi Galatasaray'ın 7 puan önünde kazanıyor. Türkiye Kupası'na ise son 16'da Antalyaspor'a mağlup olarak erken veda ediyor. Takımın sol bek oyuncusu Hüseyin Göçek'in bile 7 gol 9 asist yaptığı sezonda Ahmet Çakar 30 gol 18 asistle yıldızlaşıyor. Bünyamin Gezer ise 21 gol, Mete Kalkavan 15 gol ile önemli katkı sağlayan diğer isimlerden oluyor. Sürpriz bir kararla ilk sezonun sonunda takımdan ayrılmak isteyen Deniz Ateş Bitnel ile gösterdiği olumsuz performanstan ötürü vedalaşıyoruz. Deniz Ateş Bitnel yerine kadromuzda bulunan yedek oyunculardan biriyle devam edeceğiz. İlk sezonun sonunda oyuncu reytinglerinde ise Mete Kalkavan 88 reytingle zirveye ulaşırken Erman Toroğlu ve Bülent Yıldırım'daki reyting düşüşleri net bir şekilde göze çarpıyor. Bakalım bu takım ikinci sezonunda şampiyon olmayı başarabilecek mi? Şampiyonlar Ligi'nde nasıl bir performans sergileyecek? Hep birlikte bir sonraki sezonun sonuna doğru ilerleyelim. İkinci sezonda da şampiyon olmayı başaran takımımız 82 puanlı Fenerbahçe'nin 5 puan önünde 87 puan ile zirvede yer alıyor. Resmen bir şov yaptığımız bu sezonda Türkiye Kupası'nda alarak 2'de 2 yapmayı başarıyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde ise grup aşamalarını 9. sırada bitirerek direkt son 16'ya kalmayı kıl payı kaçırıyoruz. Playoff'larda Porto'yu toplamda 5-2 ile geçerek adımızı son 16'ya yazdırıyoruz. Ancak son 16'da güçlü rakip Paris Saint Germain'e toplamda 7-3 mağlup olarak Şampiyonlar Ligi'ne veda ediyoruz. İyi bir sezon geçiren takımımızda Bünyamin Gezer 31 gol ile gol kralı oluyor. Asist krallığında ise Fırat Aydınus 8 asist ile 5. sırada yer alıyor. Takımımızda Bünyamin Gezer toplamda attığı 41 gol ile takımın starı olurken Ahmet Çakar 35 gol, Mete Kalkavan ise 13 gol ile takıma önemli katkı sağlayan diğer isimler oluyor. Oyuncularımızın son gelişimlerine baktığımızda ise Fırat Aydınus'un 85 reytinge, Mete Kalkavan'ın ise 89 reytinge yükseldiğini görüyoruz. Ancak Erman Toroğlu ve Bülent Yıldırım'ın düşüşleri devam ediyor. 76 reytinge kadar gerileyen bu iki isim yaşlarının etkisiyle de zafiyet göstermeye başlıyor. Bakalım 3. ve son sezonumuzda takımımız nasıl bir performans sergileyecek? 3 sene üst üste şampiyon olmayı başarabilecekler mi? Şampiyonlar Ligi'nde istedikleri tura kadar yükselebilecekler mi? Şimdi hep birlikte son sezonumuza doğru ilerleyelim. Son sezonda takım genelinin yaşlarının yükselmesi sonucu istenen performansı veremeyen oyuncularımız sezonu liderin tam 23 puan gerisinde 3. sırada tamamlıyor. Sanırım bu hikayenin de artık sonuna geldik. Türkiye Kupası'nda da son 16'da Trabzonspor'a elenen takımımız Şampiyonlar Ligi'nde de istediği başarıya ulaşamıyor. Burada grup aşamalarını 18. sırada tamamlayarak playoff'lara kalıyor. Ancak playoff'larda Real Madrid ile eşleşerek son 16'ya kalamadan Şampiyonlar Ligi'ne veda ediyoruz. Takımın genel istatistiklerinin de düştüğü sezonda en golcü isim 19 gol ile Ahmet Çakar olurken onu 15 gol ile Mete Kalkavan, 13 gol ile Bünyamin Gezer takip ediyor. Bu sezonda yaşı iyice yükselen Erman Toroğlu ve Bülent Yıldırım ise emekli oluyor.
Takımın geri kalanının reytinglerine baktığımızda ise genel bir düşüş söz konusu. Mete Kalkavan'ın bile düşüş yaşadığı sezonda takımımız artık yolun sonuna gelmiş durumda. Yine de bu takım 3 sezonda 2 şampiyonluk ve 1 Türkiye Kupası kazanmasını bildi ve üstüne Şampiyonlar Ligi'nde son 16'ya kalmayı başardı. Peki sizce gerçekten bu takım Süper Lig'de mücadele etseydi nasıl bir performans sergilerdi? Avrupa'da başarılı olabilir miydi? Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.